Gerçekten ayrımcı, eşit olmayan bir yasa karşımızdaydı. Neden çok çok önem verdik? Çünkü yıllardır bu yasa bekleniyordu ve Türkiye'de çökmüş olan yargı sisteminden dolayı adil olmayan yargılanmalarla yüz binlerce insan cezaevindeydi ve bu insanlar yıllardır bu yasanın çıkmasını bekliyordu. Milyonlarca mahpus yakını bu yasanın çıkmasını bekliyordu ve son derece hayatiydi. Biz ne zaman cezaevine gitsek insanlar kendilerine yapılan ihlallerden önce bize infaz yasası ne zaman çıkacak diye soruyordu. Her koğuşta bu soru ilk soru olarak bize geliyordu ve sonunda koronavirüs salgını dolayısıyla rafta tutulan infaz yasası getirildi ve görüşmeye başladık ve maalesef dün gece yasa AK Parti MHP oylarıyla kabul edildi ve maalesef şu anda Cumhurbaşkanı'na gidecek. Onun da onaylayacağı belli. Zaten sarayın isteğiyle bu yasa geçti. AK Parti vekilleri kendi vicdanlarıyla, iradeleriyle bu yasaya evet demedi. Zaten bir vicdan kalmamıştı onlarda. İnsaf ve merhamet duygusu da kalmamıştı. Çünkü düşünün, komisyon ve genel kurulda belki binlerce defa bu vekillere insaftan, vicdandan, merhametten, annelerden, babalardan, çocuklardan, mazlumiyetten bahsedildi. Bu yasanın olamayacağından, kabul edilebilirliğinin olmadığından tüm vicdanımızla onlara seslendik ve bundan sonra vebalin onların sırtında kalacağını, günahın bizden gideceğini tüm samimiyetimizle onlara söylemeye çalıştık. Ama karşımızda katı duvarlar, insanların kalpleri gerçekten çok katılaşmış durumdaydı ve iradeleriyle karar veremiyorlardı. Evet, yasalaşmış olabilir ama bu kamuoyunun kabul edeceği anlamına gelmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kabul edeceği anlamına gelmiyor. Çünkü çok açık bir şekilde anayasanın eşitlik ilkesine, 10. maddesine aykırı bir infaz düzenleme yasası olarak geçirildi. Ama aslında bir af yasası, 360 vekil toplantı sayısı olması gerekiyordu. Biz bunu en başta söylemiştik ama AK Parti MHP sayısal çokluğu bu itirazımızı da yendi maalesef. Ama anayasaya apaçık aykırı. Bunu bakın tüm saygın hukukçular söylüyor. Sami Selçuk'u söylüyor, İzzet Özgenç söylüyor, Adem Sözüer'i söylüyor. Bunlar Türkiye'nin çok saygın hukukçuları. Bu yasa Kesinlikle uygun değil. Bir genel af olmalı diyor Sami Selçuk Hoca. Diğer iki hocamız kesinlikle bu yasanın komisyonlara geri gönderilmesi lazımdı diyor ve biz de muhalefet olarak bu ayrımcı, adil, eşit olmayan, hatta koronavirüs salgını sırasında insanların yaşam hakkını siyasi görüşlerine göre ayırt eden ve hatta daha da ileri giderek riskli gruplarda bile ayrımcılığa giden, çocuklu anneleri, yaşlı hasta kişilerde bile bir takım işte evde infaz veyahut da denetimli serbestlik gibi indirimlere uğratmayan bu insafsız yasayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu yasanın anayasaya dönmesi gerekiyor.
Vekilim şöyle diyebilir miyiz? Mahkum yakınları bekliyorlar. Dün gece Meclis Başkanı, Adalet Bakanı ve milletvekillerince bir tiyatro oynandı diyebilir miyiz? Görünürde bir yasama faaliyeti yapılıyor gibiydi. Ama hazırlanmış. Öncesinde Cumhurbaşkanlığı'nın onayından geçmiş. Zaten o halden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde olan olması gereken yasama yetkisini biz zaten külliyen Cumhurbaşkanı'nın üzerinden yürütüldüğünü görüyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dünyayı saran bir koronavirüs var. Kapasite son 3 yıldır inanılmaz bir şekilde, yani 100 bin olması gereken kapasite 250 bin mahkumun, mağdurun içeride olmasıyla ve bunların içerisine baktığımız zaman Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi, Ahmet Altan gibi düşünce suçları diyebileceğimiz kişiler de kapsamın dışında tutulmuş durumda. Ve tehdit çok yüksek. Yani siz çok güzel ifade ettiniz. Biz burada kendimizi korumaya çalışıyoruz maskelerimizle. O insanlar içeride ne yapacaklar, nasıl koruyacaklar, onların hakları da bizim üzerimizde diye ifade ettiniz zaten bunu.
Tabii efendim, bakın yasa geçti ama vicdanlar kabul etmedi. Bakın çok net söyleyeyim. Bu yasayı vicdanlar kabul etmedi. Çoğunluk oylarıyla geçti ama yasa ayrımcı. Yaşam hakkını ihlal eden büyük bir virüs salgını büyüyerek devam ediyor. Bakın bu çok tehlikeli. Bir aydır biliyorsunuz benim çırpınışlarımı. Cezaevlerinden vaka ve ölüm haberleri veren bir milletvekiliyim ve Adalet Bakanlığı bunları gizlemekle, benim hakkımda soruşturma açmakla meşgul biliyorsunuz. Ve en son Adalet Bakanı bu konuda açıklama yaptı. İşte vaka ve ölüm sayılarını söyledi. Şimdi büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Her kesimden insan cezaevinde ve yaşam hakkı ihlali var. Bakın bütün insanların yaşam hakkı en değerli hakkıdır. Bunun üstünde bir hak olamaz. Herhangi bir siyasi kaygı hiçbir insanın yaşam hakkından üstün değildir. Çok net bakalım. Yani bu insanlar yarın öbür gün o tıkıldıkları kapalı koğuşlarda, kutularda yarın öbür gün çaresiz bir şekilde salgın hastalıklarda ölürlerse bunun hesabını verebilecek tek bir Allah'ın kulu yoktur bu ülkede. Bakın bunun hesabı çok çok ağırdır. Ve hele ki bu ülkenin sembol şahsiyetleri, milyonların sevgilisi insanlar cezaevlerinde. Bir Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olmuş, tansiyon ve solunum problemleri olan çok önemli, değerli bir şahsiyet, bir Ahmet Altan yine aynı şekilde 70 yaşında bu ülkenin en önemli düşünürü, Osman Kavala bu ülkenin en ileri gelen sivil toplumcusu, Mümtazer Türköne yine bu ülkenin en önemli bilim insanlarından birisi ve onlar gibi binlerce akademisyen ve çok değerli doktorlar, mühendisler ve gerçekten mesleğini de bir tarafa bırakıyoruz. Sonuçta insanlar var içeride. Ve büyük bir salgın bu insanları tehdit ediyor. Her insanın canı bizim için son derece değerlidir. Yaşam hakkı kutsaldır. Ve bu insanlar şu anda bakın kendilerini kurban gibi hissediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir tehlike var. O yüzden bu yasa getirildi. Düşünün, yıllardır bu yasa getirilmiyordu. Yıllardır insanlar bu yasayı bekliyordu. Bu tehlikeden dolayı şu anda apar topar bu yasa getirildi. Peki o zaman içeriden adam mı seçiyorsunuz? 300 bin kişi arasından 90 bin tane adam seçtim ve geri kalanını ölüme mahkum ediyorum. Kurban ediyorum. Onlar ölsün gitsin demektir bu. Ve bu duygu hem mahpus yakınlarında hem de mahpuslarda gerçekten kalıcı travmalar oluşturacaktır. Psikolojik çöküntüler, intiharlar, immün sistemin düşüklüğünden dolayı kanserler ve benzeri son derece sıkıntılı bir sürece girdiğimizi ben en başta bir doktor ve insan hakları savunucusu olarak görüyorum. Çünkü bu yasa son 2 yılın en önemli yasasıydı. Bakın 70 maddelik bir yasaydı. Çok uzun komisyon görüşmeleri ve çok uzun genel kurul görüşmeleri sonrasında günlerce, saatlerce tartışarak kabul edildi ve gerçekten çok çok önemli bir yasaydı. Milyonları ilgilendiriyordu ve sonunda çok hatalı, vicdanları sızlatan bir sonuç çıktı ortaya. Düşünce suçluları hele büyük bir hasım olarak görülüyordu. Biz birçok konuda pazarlık da yaptık. Bakın iktidar yetkililerine son dakikaya kadar pazarlık da yaptık. Onlara dedik ki bakın en azından riskli grupları dahil edin. Çocuklu kadınları, hasta yaşlı insanları ceza indiriminden mahrum bırakmayın dedik. Gelin dedik, burada en azından anlaşalım. Bakın bu tür pazarlıkları da son saniyeye kadar yaptık. Ama bize ne diyorlardı biliyor musunuz? Hayır, terör suçu varsa akan sular durur, orada hiçbir şey yapamayız. Bu ne demek?
saraydan geldiği apaçık belli olan bir emrin uygulanması demek. Bu vicdanların olmadığını gösteriyor. Bu başka bir anlamı yoktur bakın. Çok nettir. Çünkü bakın sıradan insanları söylemiyorsunuz. Hasta, yaşlı, riskli gruptaki insanları hele ki bir koronavirüs gibi korkunç bir salgın ortamında hatırlatıyorsunuz ama insafsızca, zalimce size yine hayır diyorlar. Bu gerçekten çok çok üzücü bir durum.
Evet. Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Şunu da ifade edelim isterseniz. Terörün içini boşalttılar. Yani silahlı terör örgütü dediğimiz zaman aklımıza gelen ne? Şu an mantı yapmış, çiğ köfte yapmış, yardım etmiş, hamile, çocuklu kadınları da almalarından görüyoruz ki burada bir silahlı terör örgütü yok. Sadece bir aidiyet problemi var ve ciddi bir ayrımcılıkla karşı karşıyayız. Şu an CHP'nin tavrı ne olmalı ve ne bekleniyor? Önümüzdeki günlerde biz ne bekliyoruz?
Efendim, maalesef terörle mücadele kanunu biliyorsunuz düşünceyi terör olarak kabul ediyor. Konuşmayı terör olarak kabul ediyor. İnsanların